Her şey yolunda. Senede birkaç defa olan geleneksel sızma hali.
Geleneksel sızma, zeytinyağı gibi de üste çıkayım abi. Koskoca adamın orasını burasını göre göre duşa soktum ben ya.
Kardo, oyuncu tayfasının arada böyle ufak problemleri olur. Büyütme.
Yok, bana bir süre dertte gelmeyin. Ay, daha bu travmayı nasıl atlatacağım bilmiyorum.
Ya diziden gideceğim ya da mesleği bırakıp limon satacağım. Adama tahammül edemiyorum.
Abi, işte o da bize tahammül edemeyecek.
Oyuncuyla uğraşmak kolay mı? İki güne havlu atar, buraya başka yönetmen gelir.
Ulu Tanrım.
Evet, hadi çekelim şu bebeği. Oldu mu dostum? Lights. Camera.
<laughs> Çok özür dilerim. Benim nişanlım uzakta. Ben bugün oynayamayacağım.
Ne o? Kimin taklidini yaptı?
Ne taklidi ya? Orijinal oyuncu.
Hassas ruhlarız biz.
Kim öldü oğlum?
Kedim.
Ay!
Ölmedi ama obez. Garfield gibi. Ve bu onun kişiliğini çok etkiliyor.
Deniz nerede?
Ağlarken paparaziler çekmiş. Evde ona ağlıyor.
Vallahi mı? Gidip soyup duşa mı soksam?
Hayır, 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 hayır. O sarhoşlar için. Arama bile. Üstüne gidersen intihar edebilir.
Ama seti bu saatte erteledik. <clears throat> Ben sette disiplin isterim. Ben bir dizi seti bilirim, bir de falçata seti. Yönetmen herhalde yok.
Bizim gelgitlerimiz olur böyle.
Of, ben, ben bu rolden çok sıkıldım ya. Hocam bunu bir dokuz on saat konuşalım mı?
Sence Bünyamin bugün sete nasıl gelecek?
Üç günlük canı kaldı bence.
Alo?
Emir. Emir ne yaptınız buna? Bir ağlıyor, bir gülüyor, bir megaloman oluyor, bir komplekse giriyor. Dün geceden beri bütün oyuncu sendromlarını bir arada yaşıyor.
Babam beni sevmiyor.
Seviyor Bünyamin.
Ama ben onu sevmiyorum.
Aşkım olur mu? Sen hayvansever bir insansın.
Ne oldu ya çocuğa birden?
<laughs> Dünyanın tepesinde hepinizle alay ediyorum. <laughs>
Oğlum, bu bu kalemun gibi bulunduğu ortamın rengini alır. Sizin hezeyanlarınızı toplu halde yaşıyor şu an.
Ay, bugün sete gidemem, ben kendimi böcek gibi hissediyorum.
İçti içti Kafka'ya bağladı. Gelin nasıl dağıttıysanız bunu öyle toplayın lan.
Aa Zerrin. Kendi halini bırak çocuğu. Yönetmenlik çok yıprattı. Hayır gelmiyoruz biz. Küfretme be.
Bilinçin altında knockout.
Set yalan oldu. Ben hemen Tufan Hoca'yı arıyorum. Yönetmen öldü. Yaşasın yeni yönetmen. <laughs> Yönetmen Bünyamin değilse sponsor da yok. O zaman dizi de yok demiş kanal.
Şimdi biz mi onu toplayıp sete getireceğiz? Oh yo!
Hey, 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 hayır, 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 hayır.
Dur, bırak, bırak.
Bünyamin, Bünyamin hayır bırak, bırak. Hadi bir duş alsan süper olacak. Hadi bakalım.
Ruhum kirli benim.
Okey, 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 okey.
Ruhum kirli.
Yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Arınacaksın.
İşte, işte.
Ay, bir daha kusacağım.
Oh, okey. Bünyamin, Bünyamin koş.
Bünyamin. Bir yudum kahve.
Çok tipsizim.
Aa, aa, saçmalama. Kız olsam full senindim.
Vallahi bu.
Hı?
Ama berbat bir yönetmenim.
Bence bombastiksin.
Yalan! Sonra dördüncü tavşanım da öldü. Diğerlerinin yanına gömdüm.
Bünyamin!
Hayır, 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 hayır.
Bünyamin! Bünyamin! Hayır, hayır! Bünyamin!
Allah diyorum! Bırak!
Hayır Bünyamin lütfen. Bünyamin bırak.
Bünyamin!
Bırak şunu, bırak. Hayır.
Bünyamin!
Hayır.
Bırak!
Sen ne yapıyorsun? Bırak.
Bırakın lan!
Bırak seni ya. Yeter, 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 yeter. Bırak, bırak.
İyiyim anne. Ya senin bana alkol eleştirisi getirmeye hakkın var mı? Ya yedi sekiz tane viski içtim galiba da.
Bünyamin! Bünyamin! İsmin ne dedi söyleyiverdim.
Feride, Feride.
Birden ona ben kalbimi verdim.
Feride, Feride.
Aşkınla yanıp çılgına döndüm.
Feride, Feride.
Bittim eridim mum gibi söndüm.
Feride, Feride.
Bir şey içime sinmiyor, dert üstüne dert bilmiyor. Kimse acımı bilmiyor, aşkın acısı geçmiyor.
Feride, Feride.
Feri ya.
Bütün gün Bünyamin'i mi toparladınız?
Toparlamak denemez. Puzzle gibi parçalarını toplayıp birleştirdik.
Yaşayan efsane Çağatay Koç'tu. Ne hallerde aziz dostum.
Abi egosunu çok şişirdik. Bize patlamaz umarım.
Ben girince kalk. Böyle elli kollu oynayalım. Mimiklerimizi falan malzemeden çalmadan bol bol, okey. Komik olan nedir Çağatay? Söyle bize birlikte gülelim.
Hiç. Üzerinden zaman geçmiş trajedi komedidir Bünyamin.
Bir, hiç anlamadım. İki, bana hocam der misin?
Demem.
Lütfen.
Ah!
Sen kendini kim sanıyorsun ya? Ha? Nesin ki lan sen?
Zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarken varızdır. Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir hoş seda olarak kalır ve bir zaman sonra da unutulur gider.
Çağatay?
Abi ani kararlar verme.
Artık kendimiz yokuz.
<laughs> Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Diziyi bırakıyor.
Seyircilerimiz de kalmadı.
Hadi canım. Yok be.
Ama repliklerimiz fısıldaşır durur sabaha kadar. Gün ağarır, temizlikçiler gelir, replikler yerlerine kaçışır. Hoşça kalın sevgilim. Çağatay Koçtuğ çıkar. Perde.
Bir dakika ya. <laughs> Tekste böyle laflar yok. Hani al Fırat'ın yazgısı seksen dokuz, bu sahne yok.
Zaten artık galiba Fırat'ın yazgısı değil. Sadece yazgısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.